Alaz, neredeyiz?
Fre, Feriye.
Tatil mi benim oğluma? Yupi! Herbstferien, Alaz tatilde. Ne yapacağız biz tatilde aşkım?
Gezeceğiz.
Gezeceğiz, daha neler yapacağız?
Havuza gideceğiz.
Oo, başka?
Kapalı havuza. Oyun parkına.
Oo, kimse bizi tutamaz değil mi Allah'ın izniyle Alaz? Ne yapıyoruz biz? Biz tatile gidiyoruz. Oo.
İtalya'ya.
Gidelim mi?
Babam götürecek zaten.
Bak o da bilet almış bak.
Kim bilet almış?
Bu da bilet almış gidiyormuş. <laughs> Alaş, seni çok seviyorum Alaş. Afiyet bal şeker olsun. Benim çocuklarıma Herbstferien. Herbstferien'e ne yapıyorsunuz çocuklar? Yuppi! Ya!
Bu Vorstellung.
Hadi bakalım.
Bu Vorstellung yapacağım.
Hadi bakalım halacığım. Ne yapıyorsun sen?
Babayla.
Okuyor musun teyzeciğim? Ne okuyorsun sen? Okuyorsun. Hadi bakalım oku. Evet, çocuklarımızın tatili başladı. Açılışımızı McDonald's'ta yaptık keyiflerle arkadaşlar. Çok değişik bir yere geldik. <clears throat> Çok değişik bir yerdeyiz. Değil mi dayı? Çok değişik bir yerdeyiz.
Mustafa Kemal.
<clears throat> McDonald's artık bize reklam parası verecek.
Oynamak istiyor musun?
Yani isteriz vallahi.
Önce biraz koşayım, biraz enerjimi şey yapayım.
Hadi bakalım toplayın enerjinizi. Ama ilk önce yemekler. Evet, arada kadraja biz de giriyoruz. Alevcağızım.
Tamam teyzem.
Güneş mayonezi ben yiyeyim mi?
Cancağızım.
Yemezsen ben yiyeceğim.
Öyle keyifler bizim minnoşlarımızla.
O zaman ye.
Dediğim gibi çok değişik yerdeyiz. McDonald's'tayız arkadaşlar.
Oy.
Çok değişik bir adrese geldik. Allah Allah. <laughs> Nerelere geldik biz, nerelere? <laughs> Ne de geziyoruz, ne de geziyoruz. Çok geziyoruz. Gezmeler, tozmalar. Abo. Alev şu sigara.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Evet, ışıkları da yaktılar. Bari kendimizi de şöyle görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle çocuklarımızın tatilini başlattık. Çok değişik ve e, farklı bir yerde McDonald's'ta başlattık.
Her zaman çocuklarımızla vakit geçirmek güzeldir diyoruz. Bunu her videomuzda da üstüne basa basa söylüyoruz. Onlarla aktiviteler yapmak, bir şeyler yapmak, onları böyle küçücük bir oyun yeri bile ne kadar mutlu ettiğini videolarda görebiliyoruz, değil mi arkadaşlar? Küçücük şeylerle bile böyle neşeliler, mutlular, huzurlular. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz tabii ki.